Tıbbın alternatifi var mı? Bunu bir şöyle bağlayacağım. E, tıbba giremiyorum, diş hekimliğime gireceğim diyorlar bir de çok fazla. İki alan birbirini, yani tıbba yerleşemiyorum, diş hekimliğine yerleşeceğim. Hep böyle bir yaklaşım var. Bu doğru bir yaklaşım mı?
Bence değil. Yani bu iki bilimde kendine özgü özellikleri olan insan sağlığıyla ilgili ana pozitif bilimlerdendir.
Hı hı.
Ama tıbbın kendine özgü bütün insan vücudunu kapsaması bakımından daha özgün bir eğitim sistemi vardır. Kendine özgü bir eğitim vardır.
Hı hı.
Yani karşılaştırmak yerine bu özgünlük üzerinden tartışmak daha doğru olur.
Evet.
Ama öğrenci eğer, bak söylüyorum, gönül koymuş ise, rüyasında görüyorsa, hasta muayene ediyorsa ve ezberi yoksa, ben bu işi yaparım diyorsa, çevresinde ona yardım edenlerle ayrı da düşebilir ama kavga etmesine gerek yok. İddia ediyorum onların hepsi onun hayallerine saygı göstereceklerdir.
Hı hı.
Ve bir sene hayatla, hayatında mutlu olmak için bir sene ekstra çalışmak çok da şey bir şey değildir.
Evet.
Zor bir şey değildir.
Yani tıbbı, e, tıbbı yerleşemediği için işte fizik tedavi, rehabilitasyon ya da o- be- hani alternatifi değil ama sonuç itibariyle bu hani alternatifi mi?
Bir canlı örnek söylemek isterim.
Hı hı.
Bir öğrencimiz bizim bir üniversitede fizik tedavi okuyordu. Okuyormuş.
Hı hı.
Benim oda kapım açık. Oradan bir öğrenci bir odaya bir şey kağıt parçası geldi. Odamın kapısı açık.
Hı hı.
Öğrenciler öyle boş kapı olduğu için fırlatmışlar. Ben de dışarı çıktım, kim bu çöpü atıyor diye. Bir, bir tane böyle öğrenci orada duruyor. O öğrenci şu anda Cerrahpaşa tıpı okuyor. Beşinci sınıf. Fizik, fizik tedavide. Fizik tedavi iyi bir bilimdir.
Evet.
Ama öğrencinin hayalindeki o değilmiş. Biz o öğrenciyle öyle karşılaştık. Sen kimsin? İşte şöyle konuşurken dedi ki hocam ben aslında tıp okumak istiyorum. Sizinle konuştuktan sonra daha da ufuk, ufkum değişti. Yarım saat konuştuk. Aradan bir buçuk sene sonra geldi.
Girmiş.
Tıp, Cerrahpaşa tıpa girmiş.
Hı, anladım.
Bakınız böyle seviyorsa gelsin tıpa. Nereye giderse gitsin. Tıp fakültelerinin hangisine giderse gitsin. Ama hayallerinin peşine gitsin.
Hı hı.
Hayalleri bizi gösteriyorsa bize gelsin tabii ki.